Pilotun bir günü. Alarmın bile bu saate alarm mı kurulur dediği bir saatte uyandığım için ilk 10 dakikam kendimi ayıltmaya çalışmakla geçiyor. Ayıldıktan sonra üniformamı giyip son hazırlıklarımı yapıyorum. Şu andan itibaren servisin almasına 20 dakika var. Otele yanlışlıkla şarj aletimi bahşiş bırakmamak için son bir kontrollerimi yapıyorum. Ardından da lobiye iniyorum. Bu harika kahvaltıyı 24 saniyede yok edip havalimanına doğru yola çıkıyorum. Ve Kartal yuvasına geldik. Günün ilk bacağını ben uçacağım. Şu anda uçağı hazırlıyorum. Bu gördüğünüz birinci ve ikinci motor için yangın alarmı testi. Hazırlıklar tamam, gitmeye hazırız. Piste doğru taksi yaparken ufuktan Queen of the Skies gözüküyor. Harika bir andı benim için. After takeoff checklist olarak sade kahvemi yudumluyorum. Bir yandan da Alp Dağları'nın güzel manzarasını seyrediyorum. Ve uçuşun açık ara en güzel kısmı iniş kısmı geliyor. Ve görevimi tamamlayıp evime doğru yola çıkıyorum.